Part 2.
Part 2'yi çekiyoruz. Az önce birden kapandı diye korkmayın. Part 2'miz var. Part 2'yi beklediğinizden dolayı teşekkürler. Zaten hemen üstüne çektik.
Evet ya. Çünkü bunun için çok uğraştık. Part 2'yi çekemeyiz diye düşündük. Değil mi? Bu arada çekirdek.
Evet.
Evet.
Çok iğrenç geliyor. Yemem. Ya neresi güzel? Tam kaç yıldır duruyor.
Oha.
Mega kutunun içinden çıkmış.
Şimdi ben hemen bunları bulaşığa koyuyorum.
Hem bir de kapalı açık. Hem açık olsa tamam diyeceğim. Mega kutunun içinde böyle kötü olmuş.
Ha, bulaşığa koymam lazım bunları.
Bulaşık makinesi değil.
Diyorum ben bunu.
Ben de size ayırıyorum. Ama bayağı yakın.
Evet. Şimdi boya çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Şöyle bakar mısınız benimkine de? Aynı gibi. Bak sen de göster.
Evet, şimdi bunları yiyeceğiz.
Yiyeceğiz evet.
Aynı zaten.
Aynı.
Aynı şeyler yok. Ve şimdi bir tane kaşık alalım.
Ama farklı şekilde ısıttık. Şimdi yiyeceğiz.
Şimdi.
Ben de kaşık alayım hemen. Bulaşığa koymuştum. Arkadaşlar ben yiyemedim. Ay! Bulaşık makinesi kırılacaktı.
Mis gibi.
Bakayım ben de benimkinin tadına. Arkadaşlar çok güzel olacak bence. Çok güzel.
Mis gibi doydum be.
Aa, gerçekten çok güzel yapmışız lan.
Bak.
Çok iyi yapmışız arkadaşlar.
Artık bizim eve geldiğinizde hep böyle yapalım. Sen de bunlardan getir.
Evet.
Bunun gibi şeyler mesela cips olabilir. Şu minik cipslerden var ya.
Burada gerçekten çok iyi yapmışız. Ben de dikeceğim ya.
Hala bitmedi. Bunları da yiyeceğiz. <laughs>
Bakın.
Adamlar canı çeker, korkar ya. Benim canım çekti der korkar ama çok. Ama zaten marketlerde satılıyor yani. Çok minik bir şey.
Evet.
Orada fakirleriz burada alsın. <laughs>
Evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Like, like, like.
Dur dur dur. Şuraya bakıyorum.
Aa.
Oo, oo.
Bye bye.